Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde süt ketesi yapacağım. Sevgili takipçilerim, misafirim de gelecek. Onun için yapacağım. Bir de dedim video çekelim. Burada 250 milimlik bardağıyla 2 bardak sütüm var. Burada 250 milimlik bardağıyla 1 bardak suyum var. Burada da 1 çay bardağıyla sıvı yağım var. Burada 2 tatlı kaşığı tuzum var. Burada bir yemek kaşığına şekerim var. Burada da mayam var. Bir paket maya. Burada da 2 tane yumurtam var. Sarısını yüzüne süreceğim. Akını da hamurun içine katacağım. Burada da 6 bardak 250 milimlik bardağıyla unum var. Sevgili takipçilerim, bakalım ne kadar unumuz gidecek. Ben de videomun altına detaylı yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğuralım. Ellerimi de önceden yıkanmışım.
Yüzükleri de çağırdık mı anneciğim?
Yüzükleri de çağırdım. Bazen tepkilerim geliyor. Başımın üstüne tepkilerde. Sevgili takipçilerimden Allah bin kere razı olsun. Tabii ki eleştirmede benim başımın üstünedir. Eleştirebilirsiniz sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu katalım.
Biz her şeye açığız değil mi anne?
Bu işi yap.
Eleştiriye de, övgüye de her şeye açığız Emriyenin Mutfağı olarak.
Şimdi mayamızı katıyorum. Mayamız biraz erisin.
Spatulamızı verelim. Arda spatulayı ver babaannene.
Teşekkür ederim Ardacığım.
Arda da bugün rap mi söyleyecek?
Bakalım okul zamanına kadar yapabilirsek Arda rap söyleyecek.
Arada da söyleyebilir, fark etmez.
Bir de sevgili takipçilerim, organik takipçilerimi bekliyorum. Organik takipçilerim de buyursunlar. Ben onları çok özlemişim, çok da beklerim. Benim çok organik takipçilerim var. Şimdi yaz olduğu için herhalde tatile gittiler. O yüzden şimdi yani yazın.
Ama yaz bitti anne.
Yazın demek istiyorum.
Yazın evet. Şimdi sonbahardayız.
Tatile gittiler herhalde, kış oldu mu inşallah hepsi de gelebilir sevgili takipçilerim. Şimdi sütümüzü katıyorum. Sütümüze de Bismillahirrahmanirrahim.
Anne biz süt ketesi yapıyoruz değil mi?
Evet. Misafirim de gelecek. Dedim hem bir video çekerim hem de şeyimizi, misafirimizi ağırlarım süt ketesine.
Kim gelecek misafir anne?
Kızımın kayınvalidesi.
Evet, Adana'dan kayınvalidesi geldi. Şimdi bugün bize davet edeceğiz. Gelecek.
Şimdi unumuzu, tuzumuzu sonra katalım. Bir de şekerimizi katalım. Şekerim var burada. 2 yemek kaşığı, bir yemek kaşığı.
Burada da tuzum var. Burada da yumurtalarım var. Akını içine katacağım. Beyazı sarısını da yüzüne.
Tuzu sonra mı katıyoruz anne?
Tuzu unu döktüm mü ondan sonra katacağım biraz. Şimdi yumurtanın akını katalım. Bir tane tas alalım. Akını içine kattım iki yumurtanın sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu kontrollü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuza da üzerine de tuzu katalım.
6 bardak un değil mi anne? 250 milimlik bardakla.
Evet, şimdi tuzumuzu da katalım.
Tabii ki altına yazacağız tarifini.
Hamurumuzu yoğurdum sevgili takipçilerim. Kulak memesi gibi olacak. Yalnız 7,5 bardak unum gitti sevgili takipçilerim. Şimdi ben bunu mayalamadan yapmaya başlayacağım. Güzelce yoğurdum sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu. Yani hamuru öyle yoğuracağım ki yani hamur yoğurdun mu sütü çıksın. Sütü çıkacak bu hamurun ki yaptığın ne yapıyorsan o da güzel olsun. Asıl bunu güzel yoğurman lazım.
Anne 250 milimlik bardakla 7,5 bardak unumuz mu gitti?
Evet.
Şimdi biz açıyı değiştirdik, bir de böyle çekelim dedik değil mi anne?
Bu da Ahmet'in programı.
Ahmet değişiyor, ara ara bir şeyler yapmaya çalışıyor. Babaanne arayı.
Çok güzel oldu bak. İnsanın eline hamur yapışmadı mı o hasıl oldu sayılır. O güzel yani yoğrulmuş.
Annem gibi kete falan yapan daha görmedim. İnşallah ketemiz, süt ketemiz. Bu sefer sütlü kete daha güzel olur anne.
Ben yani bunu mayalatmayacağım. Hemen başlayacağım yapmaya. Çünkü misafirim gelecek. Vaktim müsait değil. O yüzden.
Zaten intesmaya hemen kalkıyor, kabarıyor değil mi anne?
Evet. Şimdi bezelerimi alıyorum sevgili takipçilerim. Ben bekletmedim. Siz bekletebilirsiniz. Siz mesela bu ölçünün yarısını da yapabilirsiniz. Benim misafirim gelecek.
Herkesin isteğine göre.
Tabii ki.
Ama yani intesmaya olunca kete bekletmeye bile gerek yok. Çünkü zaten yaparken ekşiyor değil mi anne?
Evet. Ben iri almaya alışmışım. Ben iri alıyorum sevgili takipçilerim. Ben küçük yaştan beri iri alırım bezelerimi. Ben ufak almam.
Bezelerimizi alıyor annem şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açtığı kadar zaten açıyorum. Ne ufak beze alacağım ki. Tepsimize de un sepeleyeyim.
Şimdi önceki aldığım bezeden başlıyorum sevgili takipçilerim. O ölçüden 4 tane bezem oldu. Ben iri aldım. 5 tane.
5 bezemiz oldu.
Şimdi ben açmaya başlıyorum. Bekletmeden açıyorum.
Zaten normal bir aileye rahatlıkla yeter değil mi anne 5 kete?
Yeter. Yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Yukamıza da şuraya koyalım. Şimdi açalım.
Başladı annem yufkamızı açmaya.
Daha açıyorum sevgili takipçilerim.
Yufkamızı iyice büyütüyor annem. Çünkü büyük kete değil mi annem?
Bezeler büyük tabii ki, iri açacağım.
Yaparken de aşama aşama gösterecek annem ketelerini.
Evet. Çok da büyük açtım sevgili takipçilerim.
Oo, güzel yufka, incecik değil mi anne?
İnce ince elin görükür. Çok güzel oldu.
Ama unumuz da bayağı kaliteli, güzel un oluyor.
Şöyle oldu sevgili takipçilerim.
Şimdi yağımızı falan sepecek annem.
Şimdi yağlayacağım. Şimdi yağını sepiyorum sevgili takipçilerim. Bunun yağı bol olacak. Böyle az septiysen güzel olmaz. Basık olur.
Anne ketenin yağını az edersen değil mi? Baskıncı oluyor.
Hem kuru olur hem baskın olur. Yani güzel olmaz. Yağı bol olacak.
Bayağı yine de yağ gidiyor değil mi anne?
Gider tabii olur.
Böyle 200-300 gramlık tereyağı gidiyor.
Yani yağımızın ölçüsü yoktur.
Biz ölçmedik ama var 300 gram falan yani. Çünkü bol.
Şimdi yukamızı oradan buradan atacağım. Boşluk yeri kalmasın. Şöyle atıyorum.
Oo, ellerine sağlık anne.
Herkese afiyet olsun.
Biz de anneden öğreniyoruz işte, yavaş yavaş bir şeyler kapıyoruz arada kenarda. Yufkayı bu kadar büyük açamıyorum ama açıyorum ben de bayağı. Bu kadar büyütemiyorum.
Şimdi kesiyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ortadakini büyük eyledeceğim. Diğerlerini ufak doğrayacağım.
İşte yakında şöyle gösterelim, görsünler.
Şöyle ortadaki büyük olacak. Çünkü ortadakinin içine dökeceğim kestiklerimi.
Ketemizi yapıyor anne.
Süt ketesi.
Aşama aşama gösteriyoruz. Herkes yapsın.
Şimdi içerisine döküyorum sevgili takipçilerim bu şeyimizi. Kesilen yukalarımızı. Şöyle ortasına döküyorum sevgili takipçilerim. Ben hep böyle yaparım. Başka türde yaparım. Yani her çeşit kete yaparım ama bu daha güzel oluyor. Şöyle tartar kestin de böyle böyle ettin, yaptın, açtın da pişirdin mi onun üstü kabarcık atıyor. Yani yanık gibi oluyor.
Bu daha güzel değil mi?
Ben hep böyle, bunun ismi de hınkel ketedir bu. Bunun ismi hınkel kete. Yalnız süt kattığım için süt ketesidir. Şöyle örtüyorum üzerini. Şimdi bunu beklemeye koyuyorum diğerlerini yapana kadar. Şimdi ikinci bezemi açıyorum sevgili takipçilerim. Buna da aynı işlemi yapacağım. Bunu da gösterdim mi tamam, diğerlerini de sonra yaparım, sonunda gösteririm.
İkinci yufkamızı açıyor şimdi annem.
Şimdi ikincisini de açtım sevgili takipçilerim. Bunu da yağlayacağım.
Aynı işlemi yapacak annem.
Buna da aynı işlem yapacağım. Öyle oldu işte.
Şimdi ikinci ketemizi yapacak annem.
Şimdi ikincisini yapacağım. Bunun da yağını sepiyorum sevgili takipçilerim. Buna da aynı işlemi yapacağım. Yani ikisini gösterdim, diğerlerini göstermeye gerek yok. Hepsi aynı yapacağım. Bunu da aynı oradan buradan atıyorum ki boş yanı kalmasın. Yani kuru yeri kalmasın. Hepsi yağlansın.
İkinci süt ketemizi yapıyor annem.
Şimdi bunu da aynı öyle doğruyorum.
Biz anne davul fırında pişiriyoruz değil mi?
Bizim davul fırında ölçüsü yoktur, yani derecesi yok.
Normal fırınlarda kaç derecede pişer anne?
200 derecede pişer, 250 derecede pişer.
180 az değil mi?
180 az orada olmaz.
200 derecede.
180'de pişirirsen kurutur.
Hızlı derecede pişeceğimiş kete.
Hı hı.
Çünkü çabuk pişmesi lazım.
Kurutmasın.
Dökülüyor değil mi anne? Pastane keteleri alt etmiş annemin yaptığı yanında.
Onlar. Nerede böyle yapıyor onlar?
Anne pişirdikten sonra birini kırıp gösterelim mi? Biz normalde biz kırmıyoruz ama bir tane deneme maksatlı kıralım.
Vallahi ben hiç kırmıyorum.
Nasıl olsa çok yapıyoruz. 5 tane.
Ben baştan öyle yaptım, yani kırmadım. Onun için kırmıyorum sevgili takipçilerim.
Bu sefer anneye ben kırdıracağım, ketenin içini göstereceğim. Katı görünsün, bir görsün.
İzleyicilerimiz. İlk defa böyle kırıp göstermeli yaptıracağım anneme.
Ben adet etmemişim ilkten. Kırıp göstermeyi. Kırmıyorum şimdi.
Bu sefer değişiklik yapacağız ama anne. Kıracağız ketenin birini. Evet, annem yapıyor.
Bak çok güzel ince de açmışım. Çok güzel.
Anne yani makine bile senin gibi açamaz anne. Değme makineleri annenin yufka açmasını vermem ben. İşte.
Bunu da donmaya bırakıyorum. Şimdi üçüncüsünü yapacağım.
Şimdi anne pişerken gösteririz bir daha açarken değil mi?
Evet. Sonunda gösteririz.
Şimdi yeterli.
Bir de pişirirken.
Evet, şimdilik yeterli.
Şimdi sonuncusunu da açtım sevgili takipçilerim. Bu sonuncu. Yani bizim adette misafire kete yapmak menşurdur. Çok bizim yöremize ait yani misafire gelirken biz kete yaparız. Menşurdur ketemiz. Bir de kulaklı ketemiz var. O da menşurdur. Yani biz böyle,
Bu da güzel ama sütlü kete değil mi?
bu da süt ketesi yani bu da menşurdur.
Yumuşacık, tüy gibi.
Bunu sade de yapabilirsin, süt de katmayabilirsin ama süt katsan daha güzel olur, yumuşacık olur.
Anne böyle içli de yapıyorlar değil mi?
Tabii.
Yapmıştık biz içli ketemizi.
Yani içli kete de yapmışım. Hepsini yaptım yani.
O 207 bin mi izlendi? 8 bin oldu değil mi? 208 bin oldu içli ketemiz.
Evet. Bizim yöremizde ketelerimiz menşurdur yani yaparız hep misafirimize.
Şimdi yine aynı işlemi yapıyor annem.
Bak kabarıyor yani çok güzel özlü de oldu. Güzel de hasıl oldu yani yoğururken.
Hamuru güzel yoğurdu içi anne. Daha güzel hasıl olmuş.
Bunu da aynı öyle doğrayacağım. Ortadakini yine dediğim gibi iri kesiyorum. Çünkü onun içine döküyorum. O yüzden büyük kesiyorum ortadakini.
Yine anne çarşafçı mı geldi? <laughs> Bizim şansımız. Bu sefer çiçekçi geldi anne. İşte annem yapıyor.
Şimdi bunu da yine bunun ortaya dökeceğim açtıklarımı.
Aynı işlemi yapıyor annem.
Bak böyle incecikçe açıyorum sevgili takipçilerim. Böyle ince.
Okula gidecek, bir şarkı söylemek istiyor. Bir şarkı söylesin Arda da. Söyle bakalım Arda.
Anne bas.
Hadi söyleyelim.
Güneşe bir ateş ettik, bilmedik, kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Aa, nerede bizde geç güneşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizde geç güneşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Yanımda kalmadın mı? Öpüp öpüp kalamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın mı? Geçti sen de. Öp, yanımda kalmadın mı? Öpüp öpüp kalamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın mı? Geçti sen de. Bitti.
Bitti.
Arda, şimdi babaannene like falan atın diyecek misin anneciğim?
Anne onu.
Hadi söyleyelim de ki babaanneme like'ları, izlemeleri tam yapalım.
Daha pişmedi ki.
Olsun söyleyelim.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum bekliyoruz. Babaannemi kıstırmayın yoksa ben sizi kıstırırım ha.
Tamam. Şimdi ketelerimizi açıyorum sevgili takipçilerim.
Biraz açtıktan sonra da bekleteceğiz değil mi anne?
Tabii biraz 5-10 dakika bekleteceğim. Ki yani oklavı dögüne gidiyor hamuru ya, ondan sonra kabarsın, güzel olsun, bekleteceğim. Çünkü baştan bekletmedik hamuru. Şimdi bekletiriz.
Şimdi annem açıyor keteyi.
Şimdi sevgili takipçilerim, diğerlerinde aynı bu işlemi yapacağım. 10-15 dakika kadar da bekleteceğim. Açtıktan sonra da görüşürüz.
Heh, tamam.
Tamam, açık. Sevgili takipçilerim, şimdi ketemizin üzerini yağlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim yağlayacağım. Yumurta süreceğim. Yağlayacağım dedim, şaşırdım. Yumurtamızı sürüyorum. Kameramanımız da gitti, yoktur burada. Ben kaldım tek. Öbür gelinimi çağırdım. O da bakalım becerebilecek mi, beceremeyecek mi açıp kapatmayı. Çünkü o hiç yapmamış böyle. Kameramanlık yapmamış o. Şimdi benim fırınım davul fırındır. Dereceli fırın değil. Şimdi fırınımıza koyacağım sevgili takipçilerim. Öyle.
Birinci ketemiz pişti sevgili takipçilerim. Diğer çok da güzel oldu, böyle kıpkırmızı oldu, nar gibi oldu ketemiz. Vallahi çok güzel oldu, sıcak. Ama diğerlerini de piştikten sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Ketelerimiz pişti sevgili takipçilerim. Şimdi ben kırmıyorum ama gelin kızım dediği için kıracağım. Ben adet etmemişim yani baştan kırmayı.
Oo, mis gibi hepsi.
Şimdi kıracağım, size göstereceğim sevgili takipçilerim. O çok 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 güzel güzel güzel.
Şöyle bir yakın alalım.
Biraz da sıcak olduğu için
İşte kat kat dökülen bir kete.
çok kat kat dökülen bir kete sevgili takipçilerim. Şöyle göstereyim size.
Ellerine sağlık anneciğim.
Sıcak olduğu için elimden tutamıyorum, ellerimden.
Çok da güzel.
Vallahi çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Şöyle koyalım bunu da. Bunu da böyle koyalım sevgili takipçilerim. Şimdi servise hazırlık sevgili takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili takipçilerim. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriyenin mutfağında kalın. Hayırlı günler herkese, iyi günler sevgili takipçilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.
İyi günler hepinize. Başka videolarımızda görüşürüz.